Şu an LG TV'den yüklediğimiz USB'yi bilgisayarımıza takıyoruz. Bilgisayarımıza taktıktan sonra normalde USB'nin içinde şu anda gördüğünüz iki tane dosya oluyor. Dosya bulunuyor. Bakın dosyalar şu anda USB'nin içinde Global Clone ve XX 640S dosyası. Bu 640 bizim televizyonun markası olduğu için 640 olarak gözüküyor. Bu iki dosyayı kurduğumuz Chunsoft ve 2015 04 18 Kanal List Editör programını geliyoruz. File, Open TV Data diyoruz ve buradan USB diski seçerek şu anda görüyorsunuz. Buradan USB'den pardon, Open kanalları seçiyoruz. <coughs> Burada 3 tane ayrı ayrı dosya çıkıyor. Create New List, yeni liste oluştur. Listeyi düzenle. Sonra listeyi kopyala olarak biz yeni liste yapmak istiyorsak Create New List ya da listeyi düzenlemek istiyorsak Modify Liste diyoruz. Listemiz burada. Buradan istediğimiz kanalın yerlerini değiştiriyoruz. Oradan sonra da normalde kaydediyoruz. Bunu tekrardan USB atıp televizyonda anlattığımız şekilde yüklemesini yapıyoruz. Bu kadar basit bir olay. Bu LG TV'lerde, LG 640 TV'de olan bir program. Programımızın ismi de Chunsoft programı. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağ olun. Her zaman bekliyoruz. Şimdi size USB'den nasıl kanal yüklenir, kanallar nasıl yüklenir onu anlatacağım. Önceden yedeğini almıştık. USB yedeğini almıştık. Şu anda USB yedekli ve şu anda TV'de takılı durumda. Kanal nasıl yüklenir onu göreceğiz. Yine aynı şekilde kumandamızın setting tuşuna basılı tutuyoruz.
Basılı tutuyoruz. Bekliyoruz. Kapandığı zaman 11.05 yazıp OK yapıyoruz. Ve gene Cloning, USB Cloning'e geliyoruz. Burada Send to USB. USB'ye gönder. Receive from USB. USB'den al. OK diyoruz. USB'den al. Şu anda önceden yüklediğimiz listeyi görüyorsunuz. Burada gene OK'liyoruz. Tamam diyoruz ve bekliyoruz. Şu anda kanallarımız yükleniyor. Önceki ne sıralamadaysa ya da sıralamamızı değiştirdiysek, nasıl değiştirdiysek o şekilde yeni yükleme o şekilde olacak. Her zaman bir yedeğinizi almanızı tavsiye ederim. Bazen problem çıkabilir. USB yedekledikten sonra bilgisayarınıza yedekleyebilirsiniz. Şu anda yedeklediğimiz kanalı <coughs> tüm kanallar yüklüyor. Yaklaşık 1 dakika sürüyor. 5 saniye içinde de kendi kendini kapatıp update yapacak. Şu anda kapattı. Update yapıyor. Şu anda biz tekrardan açma kapama düğmesine basarak
Mümkün.
açıyoruz.
Ayda sadece 990 liraya ev sahibi olma sırası sizde.
Burada mesela kanallar neler yüklenmiş, <laughs> neler var mesela bakabiliyoruz burada. Önceki listede üzerine eklenebiliyor. Listelere bakıyoruz. Yaklaşık bakın önceki listemizde ne varsa şu anda yüklenmiş durumda. Şu anda görüyoruz tüm kanalları. Bu şekilde yükleme yapabiliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler dilerim. Sağ olun.